Biri 17 yaşındaki Buse Kıvanç. O 29 Mayıs Pazartesi günü Afyonkarahisar Sandıklı'da kayboldu. 184 gündür haber alamıyor annesi. Ya Burcu Hanımcığım, nerede Burcu Hanım? Ya Burcu Hanım, ben valla bu işi anlamadım. Bir bandımız var, aslında izleyelim. Benim anlamadım derken şunu anlayamıyorum. Yani ne yaptığınızı anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi siz bu kızı kuzeniyle bir sözlemişsiniz, nişanlamış, ne olmuş?
Rızam olmadan
Sonra tekrar hani atalım o demişsiniz onu. Sonra kız kaçmış, 6 aydır kızınızdan haber alamıyorsunuz. Ve diyor ki beni diyor kız kardeşim tutuyor benim kızımı. Evet. Çünkü kız kardeşinin oğluyla işte sözlenmiş. Sonra anne rıza göstermemiş, ayrılın demiş. Şimdi diyor ki benim kız kardeşim 6 aydır kızımı tutuyor. Yani bu gerçekse, yani tamam insanın evladı evet kıymetlidir, baş tacıdır. Ama evlatla kardeşi de ayıramam ben yani şimdi. Ha evladım ha kardeşim. O da can, o da can. Hep onu söylüyorum mesela, diyorlar ki onu daha çok seviyorum, bunu daha. Hayır, ben mesela sevgi kriterini şöyle belirliyorum. Kardeşine böbreğini verir misin? Verir misin kardeşine böbreğini?
veririm.
Ha? Verirsin. Kızına verir misin?
Veririm.
O zaman ne farkı var? Yani sevgi dediğiniz şeyi ben böyle ölçerim hep. Kalbini verirsin yani kardeşim. Şimdi siz Burcu Hanım'ın kızını tutuyor musunuz elinize? Neydi kardeşinin adı?
Selma. Selma Öz.
Selma Hanım. 6 ay. El insaf. Bir izleyelim Burcu Hanım'ı. Tamam siz de çok belki sağlıklı davranmamışsınız ama bu kadın 6 aydır, hatta kaç gün dediniz?
184.
184 gündür kızının sesini bile duymamış.
Ya bu çok büyük bir vicdansızlık yani.
Hayır yani ne oldu, bu kız öldü mü yani? Anca ölse Allah korusun böyle bir şey yaşardı ya. 184 gün. Niye? Senin oğlun bunu kızını seviyor diye. Vay vay vay. Kardeşimin önüne koyacağım. Oğlum kuzenine aşık oldu diye. Yapmayın arkadaşlar, hiç şöyle şey olur mu ya? Bir izleyelim bakın, çok, çok benim içim sızladı senin durumuna.
Allah razı olsun.
Annesi ve kardeşleriyle birlikte Afyonkarahisar'da yaşayan 17 yaşındaki Buse Kıvanç, 29 Mayıs'ta yanına birkaç parça eşya alarak kayıplara karıştı.
17 yaşındaki kızım 29 Mayıs pazartesi gününden beri kayıp. Kaybolduğu gün ben kalktım, işe gittim. Saat 10.30 gibi evdeki 11 yaşındaki kızım aradı. Anne dedi, ablam yok. Eve geldim. Küçük kardeşleri vardı 3 tane. Onlara aşağı iniyorum alt kattaki komşudan dolayı Emine abla iniyorum demiş. Alt kattaki komşuya da eve gideceğim, evi toplayacağım, annem gelir diyerekten. O şekilde sadece evden kuzeninin diyeyim ben artık, sevdiği değil. Kuzeninin verdiği oyuncak ayı vardı. Bir makyaj çantası. Sadece 2-3 elbisesini almış, o şekilde gitmiş.
Burcu Kıvanç'ın anlattığına göre kızı Buse, kendisiyle aynı yaştaki kuzeniyle bir ilişki yaşıyordu. İddia o ki ailesinin rızası olmadan sözlendirilen genç kız teyzesi ve eniştesi tarafından kaçırıldı.
2022'nin oruçlarında bunların sevgili olduğunu öğrendim. Eniştem Harun Örse ben bildirdim. Dedim çocuklar arasında böyle böyle iletişim var. Eniştem de bunlar bir cahillik yapmasın, bak bunlar bir cahillik yapar diyerekten benim rızamın dışında, babasının rızası dışında sözü takıldı. Sonrasında benim kızıma çok büyük baskı yapıldı. İşte arkadaş ortamından dolayı, okulundan dolayı, giyiminden dolayı bayağı büyük baskı yapıldı. Eylül gibi yüzü yattık. Sonrasında çocuk zaten bize karşı, kardeşlerine karşı, okuluna karşı büyük bir cephe aldı. Benim kızım evinden dışarı çıkmayan, kendi halinde kardeşleriyle ilgilenen bir kızdı. Çocuk gelişim bölümünü okuyan bir kızdı. Tek derdi okumaktı, öğretmen olmaktı. Benim kızıma Harun Örs, Selma Örs tarafından aklı çelinerek kaçıldığını düşünüyorum ben. Gitmeyi kafaya koyan bir kız. Ben 2 gün Ankara gezisine gittim. Gitmek isteyen kız kesinlikle giderdi. Hiç yani gidecek bir kız değildi. Ne olduysa bir iki ayın içinde benim çocuğumu değiştirdiler. Özböz teyzesi, ablam tarafından, eniştem tarafından. Benim kızım nereye gittiyse, nasıl gittiyse bu kişi yani kesinlikle Mehmet Örs, eniştem Harun Örs.
Aylardır kızını görmeyen, sesini duymayan endişeli ve gözü yaşlı annenin tek isteği, henüz okul çağında olan kızı Buse Kıvanç'ın yuvasına geri dönmesi.
Ben 6 aydır hiç yüzünü görmedim, sesini duymadım. Ben sadece kızım istiyorum. Nerede ne şekilde olursa olsun. Çıksın gelsin, bir kere bir sesini duyayım. Ölü mü sağ mı onu da bilmiyorum. Çünkü 6 ayda yani uçan kuş olsun görürdü. Benim çocuğumun hangi deliğe, hangi ine soktularsa yok. Selma abla, sana buradan sesleniyorum. Ben 6 aydır kızımın ne sesini duydum ne soluğunu duydum. Bunu el yapsa, başkası yapsa, yabancı yapsa eyvallah da susardım otururdum. O çocuk sende. Benim çocuğumu kesinlikle çıkar. Kurban olayım bak, çık gel. Vallahi dayanacak gücüm yok. Sen gittin, belimin dalı kırıldı kuzum bak, yetme gözünü seveyim bak. Sen benim sırdaşımdın, arkadaşımdın kuzum. Çık gel annem hadi. Kardeşlerine söz verdim geçecek kapımızı diye. Müge abla, tek çarem sen kaldın. Ben 17 yaşında kızımı getir. Kurban olayım Müge abla.
Mehmet mi telefon attığımızda? Selma Hanım. Teyze. Kız kardeşin telefon attığımız demiş. Selma Hanım günaydın.
Günaydın Müge Hanım, buyurun.
Hayatım nerede yeğenin?
Ben bilmiyorum Müge Hanım, bizle alakası yok ki bu durumun.
Yalan söylüyor.
Niye sizin oğlunuz da değil mi?
Hayır. Biz zaten bir nişanlığımız vardı. Bizim zaten annesi kendi rızasıyla nişanı taktı. Bir ay sonra da bizim işimiz bitti yani, biz ayrıldık.
Oğlunuz nerede?
Oğlum babasıyla çalışıyor.
Ya siz nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır hayır, Sinanpaşa Kırka'da.
Neredeymiş?
Sinanpaşa, Afyon'un ilçesi.
Afyon'dasınız.
Sinanpaşa Kırkakazı.
Tamam siz peki, ya siz nerede oturuyorsunuz?
Evet.
Sandıklı, diğer ilçesindeyim ben.
Afyon.
Evet.
Peki yani görüşmüyor musunuz? Yakın değil misiniz?
Nişan yakınız ama nişan atıldığından sonra bunlar baskı yaptığı için ben Çizgimi çektim. Eşimden de ayrıldığım için çocuklarım çocuğuma baskı yapıp bu çocuğun giyimi, kuşamı her şekilde baskı yaptıkları için okulundan dahi soğuttular. Ben irtibatımı kopardım komple.
Tamam irtibatını koparttın da yani benim anladığım kadarıyla İstanbul'da biriniz Fatih'tesiniz, biriniz Bakırköy'desiniz.
Aynen.
Gidip yani evlerine falan bakmadı mı bu kız oraya giriyor mu çıkıyor mu?
Oraya polislerle jandarma karakoluna gittim. Oradan arama ekipleriyle gidildi.
Ondan bahsetmiyorum.
Ben gitmedim.
Bak şimdi diyor ki Selma bizde değil diyor ya.
Evet.
Tamam sen de şöyle bir kapıda köşede durup bunlar kimle giriyor kimle çıkıyor bakmadın.
Baktım, baktım.
Tamam gördün mü kızını?
Kızımı görmedim ama oranın belediye başkanı öncesinde annemi arıyor.
Hı.
Yani annemin numarasını biliyor, belediye başkanını arıyor. İşte diyor kız yaşı tutmuyor, çocuğu getirin. Hani eğer Harun Gil'deyse eniştemin isminden dolayı. Çocuğu getirin diyor. Belediye başkanının buna söylediği kelime çocuk kendi rızasıyla gelmiş. İşte enişte Harun çalışıyormuş. Harun'a haber gitmiş. Çocuk kendi rızasıyla gelmiş. Kimliğini getirin. Annesi de rıza göstersin, nikah kıyılsın diyor. Ben bunu annemden duyunca
Ne diyorsunuz Selma Hanım?
Ya bize zaten bunu yapıldı da bizde yok. Jandarma aradı, savcılığa biz ifademizi verdik, aramamız yapıldı.
sen de bak ben sana şunu söyleyeyim.
Takipsizlik kararı çıktı. Bizde olsa zaten ben ne edeceğim bu çocuğu?
Ben sana şunu söyleyeyim. Bak sen abime söylediğin kelimeyi ben daha dün akşam yayından sonra öğrendim. Sen abime diyorsun ki ben Buse'yi piyasaya çıkarayım ama Burcu'yu da nikah ikna et.
Ne söylemişim ben kızım?
Ben nikah ikna olmak için 6 aydır bekliyorum ben.
Ne zaman demişsin ya, bir arada sor bakayım ne zaman söylemişim ben senin abine?
Ben 6 aydır bekliyorum. Ben 6 aydır bekliyorum. Ben o çocuğuma soğuttunuz.
Allah Allah.
O çocuğun okumaydı niyeti okuma. Ben boşandığımda bile babası bana şiddet uyguladığında bile benim çocuğum benim önüme duvar gibi gerilen bir çocuktu. Benim çocuğu bana dişlediniz siz, nasıl bir şey yaptınız?
Kızım.
Kardeşim benim çocuğumu çıkar. Ölü veya diri benim çocuğumu çıkaracaksın.
Allah Allah, ben senin evine geldim. Senden ben irtibatı bitirdikten sonra görüşmedim ben bile seninle.
Çıkaracaksın. Müge abla, belediye başkanının ses kayıtları bile var.
Bir dakika peki bir şey söyleyeceğim hanımefendi. Madem sizde değil 6 aydır
Buyurun.
Terbiyesiz.
o zaman niye siz Burcu Hanım'ın koluna girip de buraya gelmediniz? O zaman bu çocuğu biri mi öldürdü
Biz Müge Anlı,
Bir kere bile
6 ay?
Burcu Hanım'la neden biz böyleyiz biliyor musunuz?
aramadılar.
Neden?
Yanlış yollara gittiği için biz bunu ikaz ettik. Bizi bu şekilde yani bundan dolayı bizle arasını açtı bu.
Tamam şimdi ben...
Kendisi yanlış yollara gittiği için biz irtibatımızı kopardık. Herkese de sorabilirsiniz.
Her türlü araştırabilirsin.
O zaman madem annesi yanlış, tamam annesi yanlış yoldaysa niye o zaman kızıyla ne işiniz var ya?
Araştırırsın canım, Allah Allah.
Böyle insanları böyle...
Ya bizim kızıyla bizim işimiz yok yok.
Tamam o zaman ben de diyorum ki neden o zaman kardeşinin koluna girmedin? 6 aydır bu 17 yaşındaki çocuk nerede?
Ben niye giren ki? Bizi saymayan insanı ben niye giren?
E sen bak bir ara gelin olarak istediğin senin yeğenin var ya.
Tamam.
He, ortada.
Zaten bu durumlara geldiği için biz nişanımızı aldık geriye. Kendisi de biliyor.
Ondan dolayı mı? Ciddi misin?
Ondan dolayı tabii, neden dolayı?
Tamam her türlü iftiranızı, bütün iftiralarınız burada. Müge Hanım'ı bak, Müge Anlı'yı tüm dünya izliyor.
İftira değil, ben kendim birebir yaşadığım şeyi söylüyorum sana.
Bir tek Afyon veya İstanbul değil. Tüm dünya izliyor. Senin dediğin ki şekilde bir şey olsam ben buraya korkarak çıkmam. Madem ben seni aramadım, madem nişanı bıraktın, ben sana suçladım mı çocuğumu sen kaçırdın diye.
Senin bu...
Çıksaydın madem sen de bir dava açsaydın bana hakaret ediyor, iftira atıyor, çocuğu bende değil deseydin.
Ben niye dava açacağım ya? Sen beni araştırdırttırır mı?
O çocuk sende. O çocuğu bulana kadar buradan gitmeyeceğim. 4 tane çocuğumu senin yüzünden bıraktım geldim.
Gitme.
O çocuğun okuyacak. O çocuk senin oğlunda.
Okusun okusun.
Çıkaracaksın.
Ben sana başında demedim mi kızım?
Benim çocuğumu çıkaracaksın. Benim çocuğumu çıkaracaksın.
Kıza dikkat et. Aman kızım çocuklar görüşüyor. Ben sana her türlü yolu göstermedim bu çocuk okusun diye.
Ne dedim sana? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Abla madem bak yanlış yere gider. Abla bana dediler ki söz yüzüğü takalım. Bunlar cahillik yapar. Bu çocuğun aklına bunu soka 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 soka.
Sen kendin demedin mi bayramda geldiğinde nişanı bugün takın diyen sen değil miydin kızım?
Nişanlanan değil ben değil bak burada. Ben 6 aydır kardeşim, 6 aydır.
Allah Allah.
6 aydır hiçbirinizden ne senden ne diğerlerinden bir kere bile olsun kızım çocuğu buldun mu ne haldesin diye sormadınız. Ben hastaneye yatıp ameliyat oldum da 11 yaşındaki kızım baktı bana refakatçi.
Sen beni aradığın zaman da sen beni şey mi diyorsun diye bir sürü laf eden sensin bana ya. Sen seni niye arayacaksın ki?
Ben yaparım, benim çocuğum, benim çocuğum, kız çocuğu. Benim hayatımı mahvettiniz, ben onunkunu mahvettirmem. Ben 15 yaşında çocuk gelin ettiniz.
Ben neyi mahvettim be?
Ben onu mahvettirmem. Ben sizin her şeyinizi örttüm.
Ben mi ettim seni? Ananı soracağım evde kusura bakma hiç.
Ben her işi, hiç annem nasıl, benim derdim burada annem, sen, ben, benim hayatım değil. Benim derdim 16 yaşındaki kızım.
Ben seni gelin mi ettim de sen bana geliyorsun be?
Kızım bak ablacığım, benim derdim burada anam, sen, ben değil.
Defol şuradan yemerden git.
Sende o çocuk ya, sende. Sende o çocuk.
İki kardeş.
Evet, baba bir anne ayrı. Ben bıktım abla ben bunlardan. Sürekli iftiraları bu. Benim oturduğum yerdeki komşularımı bağlayabilirsiniz. Çalıştığım yerdeki insanları bağlayabilirsiniz. Sürekli ithamlarım.
Burcucuğum, herkesin özel hayatı kendini bağlar. Şimdi çocuk başka bir şey, insanın özel hayatı başka bir şey yani.
Yapsaydım canım yanmaz. Derdim işte çocuk ama anlatamıyorum. Anan yaptı, baban yaptı. Benim derdim anne baba değil. Anne baba değil.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.